Selamlar hepinize. Worlds 2023'te Yarın Ne Olur serimizin yeni bölümüyle yeniden sizlerle birlikte. Bugün Swiss turunun dördüncü günü oynandı. Bugün tamamen bir birlik takımları vardı. Dört takımımızın arasında, yani dört takımımız üst tura çıktı. Dört takımımız da alt tura indi diyelim artık. Nasıl bir anlatım yaptım ben de bilmiyorum. Tur neymiş? Ama bu noktadan itibaren, yani Swiss'in dördüncü gününden itibaren bundan sonra best of one maç kalmadı. Bundan sonra kalan herkes 2-1 olanlar best of 3 oynamaya başlayacak. 1-2 olanlar da best of 1. Hemen onlar da best of 3 oynamaya başlayacaklar ama onlarınki eleme maçı, 2-1 olanlarınki çıkma maçı diye trollüyorum, bilmiyorum. Neyse. Şimdi gelelim önce bir günün maçlarına ne olmuş diye. Günün maçlarında. İlk olarak T1 Cloud9 maçıyla başladık. Çok acayip bir dayak attı T1 Cloud9'a. 22,5 dakikada biten bir maç. Turnuvanın başından beri hiç böyle görmemiştik T1'ı. Daha önceki turnuvalarda gördüğümüz bir senaryo gibiydi. Ya Owner baştan sona zaten erkenden öne geçtiler. Ki Cloud9 tarafını burada eleştirilebilecek bir draftı vardı bence. Yani mesela biz bu turnuvada bir tane daha Bel'Veth izledik. Onu Mad Lions tarafından izlemiştik. O Bel'Veth'in üzerine tamamen hani erken oyunda koridor hakimiyeti alıp rakip ormana girmek üzerine seçimler yapmışlar. Şimdi burada orta koridorda alabilirlerdi koridor hakimiyeti. Ama ne alt koridorda ne üst koridorda bunu alamıyorlardı. En azından erken oyunda alamıyorlardı. O yüzden hiç rakip ormana giremedi Blaber. Üstüne üstlük Owner bir de rakip ormana girdi. Rakip kayaların orada, kayacıların orada Blaber'ı biraz ormandan da uzaklaştırdı ve sıfır tempo ile oyun oynamaya başladı Cloud9 tarafı. T1 tarafı da turnuvanın başından beri aslında tempo alabiliyor olmasına rağmen bunu devam ettiremeyen bir profil çizmişti. Bu maç öyle olmadı. Bu maçta temponun devamını da getirdiler. Baştan sona net bir storm. Owner da yani kariyerin en iyi maçlarından birini oynadı bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Sadece bu turnuvanın değil veya bu yılın değil. Kariyerin en iyi maçlarından birini oynadı. Ve baştan sona yok etti T1 tarafı. Bir tane kule aldı Cloud9 tarafı. Sırf perfect game olmasın. İki tane mi almış? İkinciyi ne aldılar hatırlamıyorum. Sırf hani kusursuz oyun olmasın diye ama onun dışında tamamen yok etti T1 tarafı. İkinci karşılaşmamız NRG ve Mad Lions arasında oynandı. Yani resmen aralarında anlaşıp gelmişler gibi bir maçtı. Sürekli kavga çıktı maçta. Sürekli ama yani zaten hani skorlara baktığınız zaman maç sonunda 24-22 skorlar. Yani 41 dakikada 46 skor olan bir maçtan bahsediyoruz. Maç boyu da böyle gitti bu arada. Yani çok erken oyunda başladı. İşte Palafox'un aldığı bir skorla başladı maç. Ondan sonra devamı da geldi yani. Hiç durmadı. Maçın temposu da hiç düşmedi. Fakat bu tempo düşmemenin yanı sıra yapılan savaşlar genelde bir görev alalım şeklinde değildi. Savaş fırsatı gören savaşıyor şeklindeydi. Sonrasında görev varsa, bir şey varsa alırız şeklinde ilerledi. Ve bu savaşlar iki tarafa da gittiği yönler de oldu. Yani NRG'nin kazandığı savaşlar da oldu. Mad Lions'ın kazandığı savaşlar da oldu.
Ve neticede oyunun en sonunda aslında diyelim NRG tarafı bir ruh noktasına geldi. Ruhunu da aldı. Fakat daha ruhunu alana kadar ki en önemli ruhlardan biridir. Hakikaten savaşları kaybediyor konumdalardı. Fakat daha ruhuna ihtiyaçları yoktu aslında. Bence çok doğru oynamadı maçı NRG tarafı. Onu da söylemem lazım. Yani ellerinde Maokai var, Jayce var. Çok güzel bir uzak menzilden dürtme kompozisyonları var aslında. Bir kere yani bence AD gitmemeliydi Kai'Sa. Bence tamamen AP ve tamamen dürtme odaklı gitmeli. Orası bir. Hadi onu geçtim. Şunu yapabilirlerdi. Palafox'un elindeki Sylas'la Rumble ultisi çalıp veya Taliyah ultisi çalıp alanı bloklayıp rakibi oradan uzaklaştırıp onu da yapmalılar. NRG tarafı sürekli kafa gözle almaya karar verdi. Ve bu da Mad Lions'ın işine geldi. Çünkü Nilah, Taliyah ve Alistar bu tarz durumlarda iş yapıyor. Özellikle Nilah çok iş yaptı maçın içinde. Çünkü sürekli bir kısa menzilden sürekli bir kavga çıkıyordu maçın içerisinde. Bayağı da iş yaptı. Bu arada yani Carzzy'nin de işte hatalı oyunları var. Nisqy'nin de var. Herkesin bu arada bu maçta hata yaptığı bir maçtı. Kimse süper oynamadı maçı. Onu söylemem lazım. Ama neticede Kadim Ejderha çıktığında Mad Lions Kadim Ejderha'ya gitti. NRG'nin aklında başka bir fikir vardı. Onlar üstü yıkması için Palafox'u gönderdiler. Diğer tarafta da oyalamalar falan derken NRG tarafı zor bir maçtan, yakında bir maçtı bu arada, galibiyetle ayrılmayı başardı ve 2-1'e çıktı. Büyüklerin arasında kaldı diyelim hatta NRG'ye. Mad Lions ise 1-2'lik takımların arasına düştü. Üçüncü karşılaşmamız BLG ve Fnatic arasında oynandı. Fnatic turnuvanın başından beri ilk kez uyandı. Yani ilk kez maç oynadığını gördüm ben Fnatic'in. Çok kötü bir turnuva oynuyorlardı şu ana kadar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Oynamıyorlardı bile yani. Öyle söyleyeyim size. Bu maçı oynadılar. Özellikle Razork ve Oscarinin ikilisi. Ya skor tabelasında öyle gözükmüyor olabilir ama erken oyunda üst koridorda Bin'i çok rahatsız etti. Ve orta oyunu da işte alt koridordan, orta koridordan vesaire aldıkları killlerle aslında tempolu ve önde geçti. Fakat Fnatic'in, ben daha önce bir video çekmiştim, hatırlayanlar vardır. Seçim yasaklama ekranında tema dışı kalmak diye. Draftınızda tema dışı kalmak diye. Fnatic'in draftı tema dışında kalan iki taşıyıcıdan oluşuyor. Şimdi Poppy, Alistar ve Ivern. Bu şampiyonların üçü de rakip sizin üstünüze gelirken arkadaki taşıyıcılarınızı güvende tutmak için çok iyi şampiyonlar. Üçü de. Ve bu görevi Fnatic çok iyi yaptı. Fakat Fnatic'in iki taşıyıcısının ikisi de arkada kalmak isteyen taşıyıcılar değil ki. Bir tanesi farklı olsaydı, bak ikisinin de bence farklı olması gerekiyordu bu maç üzerinde ama bir tanesi sadece arkada kalmaktan memnun olan bir şampiyon olsaydı. Herhangi bir şey olabilir. Bak AD carry'niz Ashe olabilir. Xayah olabilir. Banlı olduğunu biliyorum tabii de. Yani Xayah olabilir. Aphelios olabilir. Orta koridorunuz Azir olabilir. Xerath olabilir. Viktor olabilir. Fark etmez. Arkada kalmaktan memnun olan bir tanesi bir şampiyon olsaydı maçı kazanırdı Fnatic. Çünkü BLG hiç kontrol alamadı maçta. Uzunca bir süre. Ve hep Fnatic'in yapmak istediği şeyler oluyordu. Fakat şöyle bir durum var.
Ne Humanoid ne Noah. İkisi de şimdi kafa göz içeri dalmak isteyen şampiyonlar oynuyorlar. Noah zaten hani AP de oynamadı. Yani kısa menzilli AD varyantını oynamaya karar verdik. Ya abi ya Orianna var, Jax var. İkisi de çok sıkıntı yaşıyorlar. Bilibili'nin de eli armut toplamıyor yani. Onlar da yaklaştığı zaman doğal olarak hem Orianna hem Jax cevap verdiler bu pozisyon dışına. Sonuçta pozisyon dışına çıkması gerekiyordu. Yani hem Akali'nin hem Kai'Sa'nın bu üçlünün yanında Poppy, Ivern ve Alistar üçlüsünün yanında rakibe hasar verebilmek için onların önüne geçmesi lazım bedenen. Önüne geçtiklerinde de zaten ölüyorlardı. Yani savaşları falan vesaire daha iyi yapabilecekleri senaryolar da vardı. Bunları da yapmaktan acizdi bence Fnatic tarafı ama net söyleyeyim size, bence bu turnuvanın başından beri, yani dördüncü güne geldik işte, bayağı da bir maç oynandı. En çok drafta giden maç buydu. Yani drafttan gittiğini düşünün. Çünkü oyun olarak gerçekten yapabileceği her şeyi yaptı bence Fnatic. Özellikle Oscar'ın Razork ve Trim üçlüsü. Ama Char'ları çaresiz kaldı bu maçta. Ve BLG 2-1 oldu. Fnatic de 1-2 oldu. Son karşılaşmamız KT Rolster ve Weibo arasında oynandı. KT Rolster daha derli toplu gözüken takımdı bu sefer. Erken oyun çok daha iyi oynadı. Özellikle BDD, yani bir önceki günkü videoda bahsetmiştim bundan. Ben BDD'nin uyanacağını düşünüyorum artık maçta diye ve BDD uyandı. Yani erken oyunu tamamen BDD'nin yaptıkları sayesinde önde geçirdi KT Rolster tarafı. Ve şeyin farkındaydı KT Rolster. Yani özellikle maçın içerisindeyken zaten makro konuda, yani makro konusunda algıları açık bir takım ama bu draftla bu maçı nasıl kazanacağını da farkındaydı KT Rolster tarafı. Şunu çok iyi uyguladılar. Ya bizim elimizde Kai'Sa ve Neeko var. Biz hızlıca birini burstleyelim. Viego'ya reset alalım. 5v4 yeteneklerimiz olmasa da kazandırır bize Viego diye. Ya belki Cuzz öyle çok fazla kill almadı maçın içerisinde ama çok iş yaptı Cuzz. Ki neredeyse Flame Horizon attı. Gerçekten ekstra bir taşıyıcı konumundaydı Cuzz maçın içerisinde. Ve onu da çok iyi kullandılar. Ki maçın içerisinde işte Kiin'i de bu yönde kullandılar. BDD'yi de bu yönde kullandılar. Ona göre teleportlar attılar. Sürekli rakibi bir kişi eksiltip ondan sonra oynamak üzerine oynadılar. Bunun için gerekirse 2 ulti, 3 ulti falan da harcadılar. Ama bunu yaptılar. Weibo tarafı ise bunu idrak edemedi bir türlü maçın içerisinde. Çok geç idrak ettiler ama o saatte de zaten yani KT komple kontrol almıştı. İdrak edemedikleri için ya Weiwei'yi ya Crisp ya The Shy sürekli birileri takımdan ayrı bir şekilde veya hafif uzakta onlara yetişemeyeceği yerde ölüyordu. İki taşıyıcısı da aslında yani Shao da Light da maçın içerisinde çok doğru dürüst tehdit edilmedi. Ki KT Rolster'ın kompozisyonu da zaten arka tarafı tehdit eden bir kompozisyon değil. Ama ya mesela belki de bu yüzden hani seçim yasaklama ekranının analiz masasında şey dediler muhtemelen. Ki anlayabiliyorum bunu neden söylediklerini. Ya Weibo'nun draftı çok daha iyi ve hani metadaki daha güçlü şampiyonları onlar aldı. KT'nin draftında bazı soru işaretleri var dediler. Anlayabiliyorum neden bunu söylediklerini.
Çünkü hakikaten hani iki taşıyıcısı da ne Orianna ne Sivir aslında gerçek anlamda tehdit edilmiyor burada. Yani ya Neeko'nun ya K'Sante'nin acayip bir flank atması lazım. Öyle tehdit etmiyor. Fakat KT'nin umurunda değil ki bu. KT dedi ki bizim elimizde Viego var. Abi Jarvan'ı keselim. Arkaya ulaşacak silah al. Rumble'ı keselim. Leona'yı keselim. Bak size arkaya ulaşacak silah. Maçın içerisinde rakibin şampiyonlarını kendilerine silah olarak kullandı KT Rolster ve bunu çok erken fark. Baştan itibaren böyle oynadı KT Rolster. Algıları açık dediğim zaten bu oluyor. Ve bununla beraber KT Rolster 2-1 oldu. Weibo'da 1-2'lerin arasına düştü. Şimdi tablomuz bu şekilde. BLG, G2, KT, LNG, NRG ve T1 artık 2-1'lik takımlar. Bunların 3 tanesi, yani 6 takım oldu zaten. Kendi aralarında seri oynayacaklar. 3 tanesi üst tura çıkacak. Kalanlar da 2 mağlubiyetli takımlardan. Nasıl oluyor ya? Ha evet doğru. Doğru. Tamam. Doğru söylemişim. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi round 4 eşleşmeleri daha belli olmadı. Round 4 burası bu arada. Yani bu takımların aralarında oynayacağı maçlar. Round 5 falan hepsi o şekilde devam edecek onlar. Biz pazartesi günkü maçlara bakalım. 0-2 olan iki eşleşmemiz var. Team Liquid GAM ve D Plus BDS serilerimize bakalım. Oralarda neler bekliyoruz diye. Şimdi takımların hepsi 0-2 oldular. Bence bunların içerisinde en çok umut vaat eden takım Team Liquid'ti bu arada. Yani maçın içerisinde bir şeyler yapabildiğini, bir şeyleri iyi yapabildiğini gösterebilen ama bir türlü maç kapatamayan takımlardan bir tanesi Liquid ve turnuvanın en zayıf takımına karşı oynuyor. O yüzden bu saatten sonra yenileceğini düşünmüyorum. Yani en azından bu seride yenileceğini düşünmüyorum Team Liquid'in. GAM evet, yani play-in'den çıkmak onların bölgesi de küçük bölge adına büyük bir başarı. Ve Vietnam Ligi bize şeyi hissettirdi. Yani küçük bölgelerin en iyisi ama aynı zamanda büyük bölgelerin de arasında rekabet edecek fakat onların en sonuncusu olabilecek seviyede olduğunu gösterdi. Ve orada da sonuncular. Bunun hakkında yani bunu da söylemek lazım. Ama en azından oraya kadar oynadılar. O yüzden ben bu seriyi çok kolay bir şekilde Team Liquid'in kazanmasını bekliyorum. Ha, Team Liquid şu ana kadar ikna edici miydi? Evet, iyi yaptığı şeyler vardı ama sonuçta aldığı avantajlar ama maçı kapatamayan bir takımdı. O yüzden ikna edici değildi. Ama böyle bir seride GAM gibi bir takıma karşı çok daha derli toplu ve yani sonuçta rakip de, yani rakibiniz de işte ne bileyim bir T1, bir JDG, bir Gen.G falan değil. Sonuçta onlar da sizin yaptığınız hataları onlar kadar, diğerleri kadar iyi değerlendirebilecek bir takım değil. O yüzden buradan bir şekilde 2-0 çıkacağını düşünüyorum Team Liquid'in. Diğer serimizde de D Plus'ın 2-0 çıkacağını düşünüyorum. Evet, D Plus çok kötü gözüküyor turnuvada. Evet, zor maçlar oynadı. Onları, bu arada onu da söylemek lazım. Yani D Plus gerçekten zor kurallarla oynadı şu an.
Yani işte bir önceki turda KT Rolster'a ki kendi liglerinde de bir türlü yenemedikleri takımlardan biri de, diğeri de G2'ya karşıydı ki aslında iki seride de belli oranda rekabetçi oldu. G2 maçında biraz daha fazla rekabetçilerdi. Ama ne olursa olsun yani dördüncü torbalar evet. Ama LCK takım var ve bu takımın içerisinde iki tane dünya şampiyonu var. Hatta üç tane var. İkisi bu takımda oldu. Biri başka bir takımda oldu. Üç tane dünya şampiyonu var. Evet kötü gözüküyorlar. Evet çok hazır gözükmüyorlar ama meta okumalarının da problemli olduğunu söylediler ama yani kendi verdikleri röportajlarda, demeçlerde bunu söylediler. Ama BDS bunu çok cezalandırabilecek bir takım mı ondan emin değilim. Yani BDS de bence sınırlarını zorladı ve hatta aştı da yani. Sınırlarını genişletti diyeyim oynadığı oyun olarak. Ama onların da buranın üstüne çıkmasını çok olası görmüyorum. Yani sadece player farkıyla bile D Plus'ın önde olduğunu düşünüyorum. Biraz da tabii yani BDS'in işte yapabileceklerinden çok bahsettik. Hep bütün yaratıcılık Adam'dan geliyor. Kalan taraflardan bir şey üretemiyorlar. İşte mesela Sheo geri düştüğü zaman, tempoyu alamadığı zaman ne kadar tıkandığını gördük BDS'in oyununun. D Plus yani tamam yenilmiş olabilir G2 ve KT Rolster ama o kadar da kötü de değiller şimdi. Evet, Kellen çok kötü oynuyor. Hemen Kellen'ı da toparlayayım. D Plus taraftarları teşekkür etsin bana. Kellen şu ana kadar turnuva, yani şu son 16 takım içerisinde turnuvanın en kötü oyuncusu gibi oynuyor. Hemen bak tersine çeviriyorum. Hallettik. D Plus'lı kardeşlerim sevinebilirler. Hakikaten yani şu an işte kaç oyuncu? 16 takım. 5, 80 oyuncu var. 80. oyuncu gibi oynuyor şu ana kadar Kellen. Umarız toparlanır diyelim. Ama hakikaten çok kötü bir performans gösteriyor. Yani hem bireysel anlamda hem takımdan kopuk, her şeyden uzak gibi gözüküyor şu anda Kellen. Umarız öyle olmaz çünkü geçen sene gerçekten çok iyi bir performans göstermişti. Baya baya beklentinin altında kaldı şu ana kadar D Plus'la beraber ama en çok da o kaldı. Ben bu seriyi de 2-0 bekliyorum. D Plus'ın kazanmasını bekliyorum ve BDS ve GAM'ın Play-in'den gelen iki takım olarak ilk iki elenen takım olacağını da düşünüyorum. Şimdi gelelim Fantasy Ligi kısmımıza. Dün ne yapmışız? Dün bahsetmiştim alabileceğimiz oyunculardan. Bu arada bizim çocukların puanları gelmemiş. Herhalde sıfır almamışlardır. Win alırken Elk ve Bin falan diye düşünüyorum. Yine Palafox'tan yana kullandık tercihimizi. Yine galip geldi. Palafox şu ana kadar <laughs> gerçekten hani belki de parasına yönelik, sonuçta 30 binin altındaki oyunculardan bir tanesi. Ve batılı bir oyuncu olmasına rağmen hakikaten baya baya katkı vermiş oyunculardan bir tanesi. Ki bahsetmiştim de zaten Palafox'u alacağımdan. Onun dışında parayı denkleştiremediğim için şunu alamadım. Şunu almak istiyordum ben aslında bir nebze ama parayı tam ayarlayamadığım için Kaz'dan yana kullandım o tercihimi. Orada da faydalı gitti. Zaten galibi tutturmak önemli ki Kaz 50 puan getirmiş bu maçta. Ignar da oradaki galiplerden biriydi. Bu arada Ignar'ın istatistik kağıdı da bayağı dolu. İyi bir istatistik kağıdı ile çıktı. Diğer iki tercihim de Elk ve Bin'di. Şimdi bir sonraki turda kimleri tercih ederim? Bu biraz daha zor bir seçim olacak bizim adımıza. Ama Team Liquid'in iki tarafında hem Team Liquid'in hem D Plus'ın 2-0 kazanacağını düşünüyorum dedim.
O yüzden biraz yani Yeon ve Kellen dışında sanırım herkesi alabilirsiniz. Öyle diyebilirim yani. Paranızı ayarlayacak şekilde. Yeon şu ana kadar çok kötü bir performans gösteriyor turnuvada. Diğeri de Kellen zaten. Hani bu iki oyuncu dışında sanırım herkes alınabilir bu seriler içerisinde. Ona göre paranızı ayarlarsınız diye düşünüyorum. Bu turun da bu arada diğer turlara kıyasla çok fazla fark yaratabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bence biraz oyuncu sayısı limitli. Yani zaten 20 oyuncu var. 20 oyuncudan 5 tanesini seçeceğiz ve iki tarafta da yani iki eşleşmede takımlar arasında gerçekten fark gözüküyor. O yüzden bu turun çok fark yaratma turu olduğunu düşünmüyorum diyelim. Ve bu bölümün sonuna gelelim. Bundan sonra Perşembe gününe kadar ara var. Yani pazartesi günü bu maçları oynayacak takımlar. Ondan sonra Perşembe gününe kadar ara var. Perşembe, Cuma tekrardan başlıyoruz. Orada biraz daha sertleşecek aynı zamanda. Perşembe, Cuma ve Cumartesi daha doğrusu. Round 4 oynanacak. Round 4 nerede? Round 4 şurası. Gösteremiyorum burada. Round 4 de bu arada işte bu turlar. Yani bu herkesin ikiye gelme turları gibi düşünebilirsiniz. Önce işte şuradan biraz daha 1-2'lik takım türeteceğiz. Yani D+, GAM, BDS ve Liquid üçlüsünden 1-2'lik takım üreteceğiz önce biraz. Round 4 burası oluyor galiba. Evet. 1-2'likler ve 2-1'liklerin kendi aralarında oynadığı maçlar olacak round 4 tarafı. Round 5'te tamamen 2-2 olan son takımların yani son üst tur katılımcıların belli olacağı tur olacak diyelim ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Hala katılmamış olanlar varsa ligimize de katılmayı unutmayın. Dediğim gibi çok puan farkı olmadı henüz. Yani belli bir miktar puan farkı oldu hala Fantasy Ligi'nde ama hala yakalanabilecek durumda. O yüzden katılmak isteyenler varsa hala katılmayı düşünebilirler. Belki RP ödülü kazanamayabilirsiniz ama en azından eğlenceli bir zaman geçirirsiniz. Açıklama kısmında da linki olacak. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.